Hepinize Kardeşler Akademi kanalından merhabalar. Bugün sizlerle beraber A harfini öğreneceğiz. O zaman hemen başlayalım. Burada bir satır boyunca büyük A'yı yazın demiş. A A A ve A. Evet. Burada da bir satır boyunca küçük A'yı yazın demiş. A A A A A A ve A. Evet. Küçük A ile büyük A. Şimdi burada bu cisimlerin içinde A varsa tik, yoksa çarpı atacağız. Hemen başlayalım. Bakalım burada bir lale var. Bakalım var mı? La, le. La, le. İki tane A var. O yüzden tik atalım. Burada bir kitap var. Hemen bakalım. Kitap. Kitap. Bir tane A var. O yüzden buna da tik atalım. K, L. K, L. Evet var. Bir tane A var. Kalem. Burada da bir tane saat var. Saat. Saat. İki tane A var. O yüzden buna da tik. Burada bir silgi var. Silgi. Silgi. Bence bunda A yok. O yüzden çarpı atalım. Burada bir güneş var. Güneş. Güneş. Burada bence A yok. O yüzden çarpı atalım. Burada bir defter var. Defter. Defter. A yok. O yüzden buna da çarpı atalım. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.